You zengin I can't. You extreme can't öldürmek. Ben onu öldüreceğim. Yani arkadaşlar, Trump'ın dediği, yani ben zenginden nefret ediyorum. Onu öldüreceğim ve onun sonra da başkan ben olacağım. Oyları toplayıp onları tehdit edeceğim. Trump'ın söylemek istediği bu. Ay yes. Yeni silah alacağım ve onu öldüreceğim. Evini bulmam gerek. House is M M E V F 3 on monkey. Evi şu araya öldüreceğim. Onu öldürmezsem benim adım da Trump değil. Bu şehirde ben başkan oldum. Markete geldim. Koyunlar olmaması gerekiyor. Zengin gelinden koyunlar var burada. Temizlerler. Ben hayvanları içeri sokmuyordum. Market. Futbol sahası. Buraya ne çıktırılıyordu acaba? Basketbol. Ayağım zombi sesi geliyor. Uf, kahvaltımı da yeni yaptım. Neyse. Arkadaşlar, size fabrikayı göstereceğim. Bakın, fabrika yaptırdım. Elmas fabrikası, altın fabrikası, zümrüt fabrikası. Hepsini kendim yaptım arkadaşlar. İşçi falan etmedim. Otomatik olarak çalışıyor fabrikalar. Buradan gidiyorsun. Kapıyı açık bırakıyorsun. İstediğin kadar bu şalteri basıyorsun. Her bir tane bir tane atıyor. Ne kadar elmas istiyorsan öyle verecek. Mesela ben 4 tane istiyorum.
Biraz erken basmalıydık. Bakın arkadaşlar, otomatik olarak geliyor. Şuraya koyayım. Şimdilik gerek değil. Şuraya da koyduk. Şunu da koy. Bitti. Hepsi öyle çalışıyor. Altın fabrikası. Fabrika 3 zümrüt fabrikası. Fabrika 4 kömür fabrikası. Fabrika 5 demir fabrikası. En sevdiğim fabrika rengi yani demir fabrikası oldu. Rengine bakın arkadaşlar. Hem demir hem kara. Tam uyumlu. Bu da öyle. Şimdi elmas. Bunları da otomatik olarak geliyor onlar. Mesela bitince hemencik gelecek. İçi hepsi dolacak. Neyse. Dün Trump'ın yardımcısı beni öldür. O yardımcının birisi beni öldürecekti. Acaba o kim? Mafya. Kötü mafya bir, o kötü bir mafyaydı. Mafya diyemiyorum ya, mafya. Mafya. Evet. Ben arkadaşlar şüphelendiğim birisi var. Trump. Onun için de onu gizlice takip edeceğim. Evet arkadaşlar, Trump beni gör. Evet arkadaşlar, Trump beni görmesin. Lan benim evime doğru gidiyor. I can't you English. Zengin. Zengini ben öldüreceğim. Evet efendim. Diyor. Evet efendim. Mutlaka siz zengini öldüreceksiniz. Sizden daha güçlüsü yoktur. Demek beni öldüreceksiniz ha. Şimdi görürsün. You are I'm Öl lan. Öldüreceğim seni. Koşma. Ay zengin Serkan. Korumam yok. Korumam. Korumalarım yok. Koş. Demek sen beni öldürmek istersin ha? Öl. Geber pislik.
Arkadaşlar Trump'ı öldürdüm. Şimdi beni polis yakalayabilecek. Arkadaşımın evi burası. Neyse. Çok kötü bir ev. İşte Trump delil bırakmamam gerek elimde. Bütün delilleri saklayacağım. İşte kristalleri yedim. Üstüme doğru çekiliyor. Golem koydum arkadaşlar buraya. Evet, bekle takıyorum. Arkadaşlar size şehri gezdirmek istiyorum biraz. Burası kafe. Kafe. Kafe değil, otel otel. Yok, burası otel değil. Bekleyin arkadaşlar, içerisinden biliyorum. Burası yok, burası otel değil. Burası kafe. Kafe. Lan burada bir yer var. Buraya bakmamışım arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Evet, orası burayı hazırlıyor. Neyse kafeden çıkalım. Ve sizi gidip her yere gezdiriyor. Burası boş bir yer. Çok kötü bir yer. Trump neye yaptırmışsa artık. Burası polis merkezi yaptıracağım. Hiçbir yaptırmamış. Burası otel. Yok, burası da otel değil. Ben otele aktarıyorum. Bu. Ha, burası bekleyin, içerisine bakalım. Obsidian alayım. Obsidian aldım. Şurası kırılmış ya. Bu nasıl rezalet. Bakın arkadaşlar. Burası park yeri, geziyorlar ailecek. Evet, otel. Otel burası işte. Yok, burası da değil. Nerede ya bu otel? Ay arkadaşlar. Evet arkadaşlar, otel burası, bakın. Çok güzel bir yer. Burası köprü. Otel'e geçiyoruz. Ben bu köprüyü tamir ettirmem gerekiyor.
Yok yok arkadaşlar, ben yanlış söylemişim. Otel, evet, otel tam burası. Başına bakın arkadaşlar, havuzu bile var ya. Çok derin bir havuz. Acaba bu ne? Burasında mayolar giyiniyor. Acaba burası neresi? Evet arkadaşlar, burası. Aa, görelim ne? Bunun içerisine hiç bakmadım ya. Hayır, uf. Çıkalım. Çıkalım. Neyse.